Herkese merhaba arkadaşlar. yirmi üçüncü hafta Spor Toto tahminleriyle Genco Bey kanalına hoş geldiniz. Geçen hafta video çekemedim. İl dışında olduğum için Spor Toto ve hafta sonu tahminlerine e, ile ilgili video çekemedim ama bundan sonra bülten olduğu zaman videolarıma devam edeceğim. Bilginiz olsun. Sadece oynadığım kolonu katıldaki dostlarımla paylaştım. Orada da yine Avrupa maçlarıyla on altı T L bütçemde tek geçtim ve hepsi geldi. Sadece Liverpool'da ye-, e, yanıldık. Yine video atamadığım için de pazar ve pazartesi günleri kazandık. Ve artık basketbolda da N B A, Euroleague paylaşımlarına da başlıyoruz arkadaşlar. Yeni bir basketbol editörüyle anlaştık. Gece N B A, hafta içleri de Euroleague maçlarını kazandıracak şekilde devam edecek. O da benim gibi yine sürprizleri arayan basketbol tahmincimiz. E, sürpriz derken ekranda da gördüğünüz gibi yine video çekemediğim günlerde harika sürprizler yakaladık. E, değerli katıl dostlarımızla birlikte beraber kazandık. Ve hemen çok uzatmayalım, hızlıca Spor Toto tahminlerine hızlıca geçelim. Spor Toto tahminlerine e, ilk karşılaşmamız Gençler Birliği Beşiktaş karşılaşması. Bu karşılaşmada da ben direkt iki diyorum arkadaşlar. E, bütçesi olanlar sıfır alsınlar. Çünkü Gençler Birliği Beşiktaş'a da ters gelen bir takım ve e, çıkış arıyor e, Gençler Birliği. Buradan da bir puan alabilirler. O yüzden burada ben sıfırı da ekledim bütçesi olanlar için. Evet arkadaşlar, bu hafta özellikle Spor Toto çok zor ve devredecek. Hatırlarsanız iki hafta önce de yine devredeceğini sizlere söylemiştim. Çok zor olacağını. Bu hafta da yine Spor Toto devredecek. E, çünkü her maç neredeyse bir derbi niteliğinde. E, bu hafta Spor Toto mislerinizi o yüzden takiplik şeklinde oynamanızı sizlere tavsiye ediyorum. Yine sizlere tabii ki on altı T L'lik bütçemle maçlarımı veriyorum. Profesyonel oynayanlar için beş yüz on iki T L'lik bir bütçede tavsiyelerimi de aktaracağım. Ve ikinci maçımıza geçelim. Karagümrük Fenerbahçe. E, bu maçın da tahmini gerçekten zor. Çünkü Erol Hoca'nın e, sahaya kimleriyle çıkacağı hala belli değil. E, takım her maçta değişiyor. E, çünkü ilk on biri oturtturamadılar. E, bu karşılaşmada da gerçekten tahmini zor olduğu için on altı T L'lik bütçemde ben bir ve iki tercihlerini aldım. E, sizler de alabilirsiniz. Evet, üçüncü karşılaşmamızda Galatasaray Kasımpaşa e, maçında ben e, çok uzatmayacağım. Direkt bir verdim. Galatasaray son galibiyetten sonra burada e, sürprize yer vermedim. Maç sonucu bir olarak alabilirsiniz. Ve dördüncü karşılaşmamız Trabzonspor Gaziantep karşılaşması. Burada tabi güzel giden bir Trabzonspor var. E, seri yakaladılar. E, bu karşılaşmayı da e, kazanarak serisine devam ettirecektir. Ama Spor Toto olduğu için profesyonel oynayan arkadaşlarımız için yanına bir de sıfır ekledim. E, ama on altı T L'lik bütçemde direkt bir verdim. Diğer bütçemde ise bir ve sıfır tercihlerini sizlere öneriyorum. Ve geçelim Göztepe Başakşehir karşılaşması. Zor bir karşılaşma bu da. Ee, dediğim gibi her karşılaşma gibi. Burada on altı T L'lik bütçemde ben Göztepe tarafından şansımı kullandım. bir ve sıfır tercihlerini e, öneriyorum. E, Göztepe burada Başakşehir'de evinde en az bir puan da olsa alacağını düşünüyorum. Ve geçelim Cuma günü Çaykur Rize Erzurumspor karşılaşması. E, bu da yine alt ligleri ilgilendiren bir karşılaşma olduğu için on altı T L'lik bütçemde ben yine bir ve sıfır tercihini aldım. İlk karşılaşma Spor Toto'nun. E, biraz garantiye gittim. E, o yüzden Rize'nin ben evinde kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Sumudica ile, ile ilk galibiyetini alacaklardır. bir ve sıfır tercihlerini alabilirsiniz. Ve geçelim yine alt ligleri ilgilendiren zor bir karşılaşma, Kayserispor Ankaragücü karşılaşması. Burada Kayserispor favori arkadaşlar tabii ki evinde. Ama Ankaragücü'nün ben burada bir sürpriz yapacağını, Spor Toto'da olduğu için de sıfır ve iki tercihlerini on altı T L'lik bütçemde kullandım. Sizler de değerlendirmenizi öneriyorum. Ee, burada sıfır ve iki tercihlerini alabilirsiniz. Kayseri Ankaragücü e, karşılaşmasında. Ve geçelim Konyaspor Denizlispor karşılaşması. Konyaspor Denizlispor karşılaşması tabii ki Konyaspor e, maçın favorisi. E, Konyaspor bence evinde kazanacaktır. E, burada ben e, maç sonucu bir dedim ama Denizli'nin de e, belki bir sürpriz yapma ihtimali var. E, burada bütçesi olanlar için de e, sıfır yanına koymanızı öneriyorum. Çünkü e, Denizli'de de yedi tane yönetici istifa etti. Durumlar çok da iyi değil. E, o yüzden ben on altı T L'lik bütçemde direkt bir olarak aldım. Ve geçelim diğer bir zor karşılaşmaya, Hatayspor Alanyaspor karşılaşması. Gerçekten de e, zor bir karşılaşma arkadaşlar. Burada ben E, Hatayspor Alanyaspor karşılaşmasını tek geçtim. E, maç sonucu sıfır olarak aldım. E, burada ben Hatay ve Alanya'nın da e, birbirlerine yenişemeyeceğini düşünüyorum. Tabii ki maçın favorisi Hatayspor ama ben burada e, direkt beraberlik verdim. E, çünkü bu hafta çok da bir bütçe ayırmak istemiyorum. Antalyaspor Malatyaspor karşılaşmasında e, on altı T L'lik bütçemde direkt sıfır verdim. E, geçen hafta da yine Denizli Antalya maçında tek e, beraberlik vermiştik. E, burada da yine ben bir beraberlik veriyorum. E, burada bütçesi olanlar Yeni Malatya tarafına bir tik atmalarını öneriyorum. Yani Spor Toto olduğu için bir sürprize gittim Yeni Malatya'dan. Şansımı kullandım. E, ama on altı T L'lik bütçemde direkt sıfır e, sizlere tavsiye ediyorum. Evet, Süper Lig maçları bu şekildeydi arkadaşlar. Ve geçelim Avrupa Lig maçlarını. E, maçları Avrupa maçlarına geçmeden önce geçen hafta e, oynamış olduğum kolonda Avrupa maçlarının hepsini tekten e, geldi. Gerçekten şansımız da yanımızdaydı. E, bu arada Instagram hesabımı, Genco Bey Instagram hesabımızı e, kesinlikle takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Önemli bilgiler ve e, duyuruları yapıyorum. E, altta da açıklamalarda da linkini bırakacağım. Ayrıca e, katıla gelmek isteyen dostlarımız da yine açıklamalar kısmında e, katıl e, linkini bırakacağım. Oraya tıklayıp e, sizler de Genco Bey ailesine katılabilirsiniz. Ve geçelim Premier Lig'den Leicester Liverpool karşılaşması. Burada Liverpool'u tek aldım arkadaşlar. E, Liverpool evinde nedense kötü ve deplasmanda da gayet iyi gidiyor. E, son maçta yine evinde yenildi. Ama burada ben e, Leicester'dan deplasmanda kazanacağını düşünüyorum. E, burada maç sonucu iki dedim her iki bütçemde. Ve Manchester City Tottenham karşılaşması. Burada Mourinho e, bence bir puan alacaktır arkadaşlar. Her iki bütçemde de direkt sıfır oynadım. E, ben Manchester City'nin burada puan kaybedeceğini düşünüyorum. Maç sonucu sıfır olarak aldım. Ve İtalya Serie A'ya geçtiğimizde Napoli-Juventus karşılaşması. Juventus şaşırtıcı sonuçlar almaya devam ediyor. Burada on altı T L'lik bütçemde ben direkt iki aldım. Ama profesyonel oynayan kolon, kolonumda ise bir ve iki aldım arkadaşlar. Ee, sizler de aynı şekilde oynayabilirsiniz. Ve geçelim diğer bir karşılaşma, Inter Lazio karşılaşması. Inter Lazio karşılaşmasında e, tabii ki Inter evinde favori ama Lazio da zor bir rakip olduğu için on altı T L'lik bütçemde bir ve sıfır tercihlerini e, sizler için öneriyor, öneriyorum. E, biraz garantiye gittim burada. E, Inter'in ben kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Ve İspanya'dan Real Madrid Valencia karşılaşması. Arkadaşlar burada e, tabii ki Real Madrid evinde favori. E, ben Spor Toto olduğu için on altı T L'lik bütçemde tek geçtim. Maç sonucu sıfır diyorum. E, ben Real Madrid Valencia'dan e, burada bir beraberlik bekliyorum. Ama tabii profesyonel oynadığım kolonda da ise maç sonucu biri de ekledim. E, favori olan tarafta. Evet arkadaşlar, tercihlerim bu şekilde. Sizler de tercihlerimizi alabilirsiniz. Buradan kendi fikirlerinizi katarak da kolonunuzu oluşturabilirsiniz. Yine tabii ki Cuma günü maç başlamadan önce, Çaykur Rize karşılaşması başlamadan önce yine değerli e, katıl dostlarımızla ben oynamış olduğum kolonumu onlarla da paylaşacağım. Bunun da bilgisini e, verelim. Sizler de e, katıl ailesine gelmek istiyorsanız minimum bir rakam belirledim. on T L'lik. E, burada katılmak isterseniz sizler de Genco Bey e, linkinden, bu videonun açıklama kısmındaki linkten tıklayarak gelebilirsiniz. E, sizler de e, tüm kuponlarımızı da görmüş olabilirsiniz bu arada. Hepimize bol şanslar dilerim arkadaşlar. Tekrar uyarımı yapayım. E, her zaman bu hafta özellikle çok sürpriz devredeceğini düşünüyorum. Zor karşılaşmalar var ve e, lütfen e, Cuma gününe kadar e, beklemede kalın. Erken oynamanızı tavsiye etmiyorum çünkü e, gelişmeler oluyor. E, şimdiden oynamış olduğunuz kolonlarda hepinize bol şanslar dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.